Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizinle beraber birkaç yıl önce kaybettiğim hesabı buldum. Sizinle bu hesabı adı neydi? Onun şeyi neydi ya? Ben de sandıkları falan koymamıştım. İyice gelişmiştim. Böyle şeyler yaptım. Stoklamaya çalıştım. Bunları mesela kendim yaptım. Şunu buraya koy. He, şeyde almıştım ben. Onu almam gerekiyordu çünkü elimdeki gürüzü test ettim. Çok da işe yaradı. Çok sevindim yani. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. Hadi bakalım şuradan. Hop video. Ben size söyleyeceğim videonun ilerleyen bölümlerinde. Kaç saniye boyunca. Ay kaç saniye demişim. Kaç hangi oyun olduğunu işte. Böyle şeyler yaptım. Böyle ende falan gittim. Eşyalarımı kaybetmiştim. Şey gidince ende düştüm yani. Endin ora var ya. Portaldan geçiyorum. Katman kayasıyla kaplı olan portaldan. Oradan geçerken düştüm. Boşluğa gelmişim. Oradan düştüm. Bütün eşyalarımı kaybettim. Ben buraya ne yapmışım abi? Tabi bu bir yıl mı sürmüştü yani bir sürü. Bunların hepsini yapmam bir yıl sürdü. Ay. Abi içeriden ses geldi ona basınca. Bu arada size YouTuber önerileri vereceğim. Videonun sonuna doğru da. What is that? Ne yapmışım abi ben? Ben neyim? Bu ağaç ne? Dayı ben neymişim be? Şey söylemeyeceğim yani. Bu virüslü bir oyun. Şey gibi, Minecraft gibi ama virüslü. Onu söylersem telefonunuza virüs bulaştırırsınız. Ondan sonra benden bilirsiniz. Ah. Kim vurdu bana? Akşamları moblar doğmuyor. Huzurlu da. Size daha iyi video verebilmek için huzurluyu aldım. Galiba huzurlu da yani. Bilmiyorum. Kaç yıldır şey yapıyorum tabii. Kaç yıldır oynamadığım için bilmiyorum. Bakalım. Sabahleyin sen domuz musun?
Domuzların artık ölümü geldi. Ölümü. Ay. Vay vay vay. Şu pis şeyi yemem. O ne? Gül çiçekmiş, çok iyi. Benim evim nerede? Evime koşmam lazım. Aa, hep hasar alıyorum nedense. Kendimi yere attığım için olabilir mi? Olabilir. <laughs> Hoppa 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 hoppa. Kaç dakika olmuş? üç dakika daha çok var. yedi dakika boyunca sizinleyim arkadaşlar. YouTube para istiyor yani. on dakikadan fazla durursa. Bak burası kaçakçıların. Ben bir sürü yılımı buraya harcadım be. Şu ağaçları kendim yaptım tabii ki de. Bu hayalim vardı. Bir yıl boyunca bunu uğraştım. Bir yıl yani, bir buçuk. Burası nereydi? He, anladım anladım. Onu. What? Yatak alırım. Yatağımı kaybettim ben. <laughs> Yatağım Creeper tarafından bam yapıldı. Evim nerede be? He, şu, şu muydu? Yok. Bu değil. Şuradan şöyle koş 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 koş. Bir tane. Aa, şu taraftan gelmiştim ben. Oraya doğru gideceğim. Aha, evime geldim. Evim evim güzel evim. Karşıda komşu var. Ama kimseyle oynamıyorum. Hoppa. Kapat. Şuradan buraya geç. Kapıyı kapat. Ee, şurayı ben kapattım. Kapı koymuşum. Çok kötü durmuştu. Aha, camı kırıp girmiştim içeri. Bir keresinde geldim, zombiler geliyordu. Kapıyı açacak zamanım yoktu. Şurayı da kapatmıştı. Şöyle bir şeydi yani. Koskocaman bir zombi. Aha, iki gün boyunca oynamışım. Bura nere? Ana, burada uyunur ya. Evet, burası benim yatağım olduğu yer. Mita, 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 mita. Balbekle şey abone olmayı unutmayın.
Yani bunun adı neydi? Yunus L P'ye. Ben bunların hepsini Yunus L P abiden öğrendim. yirmi L P'ye de abone olmayı unutmayın. İkisi de çok iyi videolar çekiyor. Checkpoint aldık. Hoppa. Irkçı söylemler. Uiii, eve bak eve. Bakalım. Aa, yukarı neden çıkamıyor? Ben mi kapatmışım? Bu ne? Senin bu kadar yavaş kırılman akıl alır gibi değil. Hoppa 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 hop hoppa. Mateo. Var mıymış ki? He, bir kat daha vardı. Ben buranın mimarisini öyle yaptım. Bak dedim ben. Benim merdiven var mıydı? Yok. Doğru. Hoppa. Burayı size göstereyim. Ama çok iyi bir yer değil. Bunun aynısı diğer yerde de var. Aha dur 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 dur. Ben neden şey yapmıyorum ki? Odunum var. Çalışma masam var. Dayı. Heh. Şöyle yap. Benim sınırsız çubuk. Merdiven. Altı tane yeter mi acaba? Hadi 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 hadi. Yeter ya. Evet yeter. Hayır. Yetemedi. Yetecek. Burayı da what is bu ne? Buraya nereden iniliyor? Ee, son olmayan bir merdiven diyelim. Olsun, şöyle yapalım.
Şöyle. Keyfim bilir. Keyfimin kahyası istiyor. Kahya. O da da hot da da hot da da hot da da hot. Oldu mu? Yine mi altı tane merdiven? Altı neyime yetsin bro? Kanka sen Minecraft yeterli I Q mu bulamadın? He, anladım. Bu şundan değil. Bundan. Hop çıktık. Ya sopa yapacağım. Hep bu yüzden sopa. Şöyle ışıklandıralım. Ya dayı bu reklam neden girsin? Nasıl girsin? Arkadaşlar hem zamanımız dolmuş. İkinci bölümü yarın atarım. Bay bay.